Bugün masaya yatıracağımız şey sadece bir voleybol maçı değil. Bu, rekabetin, saf yeteneğin ve tabii ki psikolojik savaşın ilmek ilmek işlendiği adeta dramatik bir hikaye. Gelin, Türkiye'nin en büyük iki kulübü arasındaki bu unutulmaz mücadeleye şöyle bir yakından bakalım.
İşte bütün olay aslında bu cümlede özetleniyor. Neredeyse 3 saat süren destansı bir mücadele ve kazananı belirleyen o küçücük, o minicik anlar. Bu inanılmaz derbinin gerilimini daha en başından hissetmenizi istiyorum. Çünkü bu gerçekten de sıradan bir maç değildi.
Evet, önce sahneyi bir hazırlayalım. Bu herhangi bir lig maçı değildi. Bu, ligin zirvesini doğrudan ilgilendiren, prestijin ve gücün kozlarını paylaştığı bir Fenerbahçe-Galatasaray derbisiydi.
Maçtan önceki tabloya baktığımızda durum çok netti. Bir tarafta namağlup, 5'te 5 yapmış, fırtına gibi esen bir Fenerbahçe var. Diğer yanda ise tek bir yenilgiyle zirve takibini inatla sürdüren bir Galatasaray. Yani anlayacağınız ortada sadece bir galibiyetten çok daha fazlası vardı.
Tabii ki böyle bir dramanın başrol oyuncuları da olacaktı. Fenerbahçe cephesinde Melissa Vargas ve Arina Fedorovcheva'nın akıl almaz skor gücü, Galatasaray'da ise Silla, Groblana ve İlkin Aydın üçlüsünün müthiş direnişi. Bu isimler, inanın bana, maçın kaderini defalarca değiştirecekti.
Tamam, şimdi artık maçın içine dalma zamanı. İlk iki set adeta bir güç gösterisi gibiydi. Takımlar sadece sayı almıyor, aynı zamanda birbirlerinin psikolojisine ağır darbeler indiriyordu. İnanılmaz bir tempo, bir o yana, bir bu yana giden bir maç.
İlk setin hikayesi tam bir geri dönüş destanıydı. Galatasaray skoru 18-13'e getirdiğinde açıkçası çoğu kişi setin bittiğini düşünmüştü. Ama Fenerbahçe asla pes etmedi. İnanılmaz bir seri yakalayıp skoru 18-18'e getirdiler ve maça yeniden tutundular. İşte o an anladık ki bu derbi çok çetin geçecek.
Ve işte o nefes kesen ilk setin skoru. Düşünün, iki takımın da seti bitirme şansı bulduğu, her sayının altın değerinde olduğu bu müthiş mücadelenin sonunda gülen taraf kıl payıyla Fenerbahçe oldu.
İlk seti son anda kaybetmenin yarattığı hayal kırıklığı, Galatasaray'ın buna cevabı çok ama çok sert oldu. Bu kez bambaşka bir planla sahadaydılar. Amaçları çok basitti. Fenerbahçe'nin oyun kurmasını engellemek. Bunu da inanılmaz etkili servislerle başardılar.
İşte bakın Galatasaray'ın o ezici üstünlüğü rakamlara nasıl yansımış. Tam 5 ace, yani doğrudan sayı olan servis. Fenerbahçe'nin ise koskoca bir sıfır. Bu tablo oyunun dengesinin nasıl bir anda değiştiğini ve Galatasaray'ın seti neden bu kadar rahat kazandığını tek başına anlatıyor aslında.
Durum 1-1'e gelmişti ve 3. setle birlikte Fenerbahçe maça yeniden ağırlığını koydu. O seti alıp skoru 2-1'e getirdiklerinde derbiyi kazanmaktan sadece bir set uzaktaydılar. Yani kontrol tamamen onlardaydı. Ya da en azından biz öyle sanıyorduk.
Ve geldik derbinin kırılma anına. Dördüncü set sadece bir set değildi. Maçın kazanılacağı ya da kaybedileceği, belki de tarihe geçecek bir an yaşanacaktı. İşte tam da burada her şey bir anda tepetaklak oldu.
İşte o an, skor 24-23 Fenerbahçe lehine, salondaki herkes ayakta, tansiyon en üst seviyede, Fenerbahçe maçı bitirmekten, derbiyi kazanmaktan sadece ve sadece bir sayı uzakta.
Şu zaman çizelgesi var ya, sporun ne kadar acımasız ama bir o kadar da muhteşem olduğunun kanıtı resmen. Fenerbahçe maçı bitirme şansını bir değil iki kez yakaladı. Ama Galatasaray her defasında hayır bitmedi dedi. Sadece maça tutunmakla da kalmadılar, o inanılmaz baskı altında yenilginin eşiğinden dönüp kendi set sayılarını yarattılar ve seti kazanarak maçı karar setine taşıdılar. Bu akıl almaz bir zihinsel dayanıklılık örneği.
O dördüncü sette yaşanan inanılmaz dramdan sonra yaklaşık 3 saatlik savaşın galibini belirlemek için her şey son bir sete kalmıştı. Artık her şey sıfırlanmıştı. Önümüzde kısa, yoğun ve hatanın affedilmeyeceği bir final seti vardı.
Beşinci set adeta bir sinir harbi şeklinde geçti. Takımlar saha değiştirirken skor tabelasında 8-7 Fenerbahçe üstünlüğü vardı. Yani avantaj milimetrik de olsa onlardaydı. Bu küçücük psikolojik üstünlük setin geri kalanında çok ama çok önemli olacaktı.
Fenerbahçe 4. sette kaçırdığı o büyük fırsatı bu kez geri tepmedi. Vargas o kritik anlarda yine sahneye çıktı. Galatasaray'ın artan baskı altında yaptığı basit bir hata da eklenince sarı lacivertliler maçı bitirme şansını bir kez daha yakaladı ve bu sefer affetmedi.
Ve işte maçın sonucu, yaklaşık 3 saat süren, defalarca gidip gelen, inanılmaz anlara sahne olan bu unutulmaz derbiden galip ayrılan taraf Fenerbahçe oldu.
Peki bu dillere destan mücadele bize ne anlattı? Bu bir galibiyet ya da mağlubiyetten çok daha fazlasıydı. Gelin bu derbinin bize gösterdiklerine hep birlikte bakalım.
Her şeyden önce derbi kelimesinin ne anlama geldiğini iliklerimize kadar hissettiğimiz bir maç izledik. Sahadaki o gerilim, o kazanma arzusu, her sayıda yaşanan o coşku ve hayal kırıklığı, bu bir maçtan çok daha fazlasıydı. Şehrin voleyboldaki en büyüğü olma savaşıydı.
Peki bu maçtan cebimize ne koyduk? Birincisi, gerçek yıldızların en büyük baskı anlarında parladığını gördük. İkincisi, böyle maçlarda fiziksel güç kadar zihinsel dayanıklılığın da ne kadar belirleyici olduğunu anladık. Üçüncüsü, momentum denen şeyin ne kadar kırılgan olduğunu, bir anda nasıl el değiştirebildiğini gördük. Ve son olarak bu maç, en üst seviye kadın voleybolunun ne kadar heyecan verici ve kaliteli olduğunun müthiş bir kanıtıydı.
Son olarak sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir takım yenilginin kıyısındayken o gücü nereden bulur? Bir sporcu omuzlarında tonlarca yük varken o son sayıyı nasıl alır? İşte şampiyonları diğerlerinden ayıran o görünmez şey ne? Belki de bu derbinin bize öğrettiği en büyük ders budur. En zor anlarda karakter ve zihinsel güç bazen saf yeteneğin bile önüne geçebilir.